Merhaba, İngilizce B1, B2 metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte herkesi ilgilendirebilecek ilginç bir metnin çevirisini yapacağız. Metni okuyacağız ve çevirisini yapacağız. Bu vesileyle ayrıca herkesin bayramını tebrik ediyorum. Herkese sağlıklı, mutlu bir bayram diliyorum. Ayrıca bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın da linkini bırakacağım. Orada İngilizce A1, A2 seviyesinden C1, C2 seviyesine kadar her konuda ve her amaç için İngilizce öğrenimi adına çeşitli kurslar var. Çok faydalı kurslar var. Arzu edenler gidip inceleyip o kurslardan da link üzerinden giderek inceleyerek istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı şöyle. High blood pressure, bu tabi soru işaretinin koyulması buraya bunun bir soru ifadesi olduğunu gösteriyor. Yüksek tansiyon mu? Yüksek kan basıncı mı? Dolayısıyla yüksek tansiyon mu? Şöyle de algılayabilirsiniz. Yüksek tansiyonunuz mu var? Ya da tansiyonunuz yüksek mi? Have a cup of tea. Bir fincan çay için şeklinde algılanabilecek bir başlık. A new study, yeni bir çalışma, has found, buldu. Has found that, neyi bulduğunu anlatan cümleyi that bağlacıyla ilave ediyoruz. Yeni cümlemiz başlıyor. Tea and certain foods like dark chocolate, apples and grapes. Çay ve bitter çikolata, elma ve üzüm gibi belirli yiyecekler, certain foods, may be as effective as medications. Medications ilaçlar, ilaçlar kadar etkili olabilir. For için ne için? Lowering high blood pressure, yüksek kan basıncını düşürmek için. A team of international researchers, bir uluslararası araştırmacılar ekibi, wanted to examine, incelemek istediler. The effectiveness of certain compounds, belirli bileşiklerin etkisini incelemek istediler. Called adında, ne adında bileşenler? FLAVAN 3 Ols adında bileşenlerin etkisini incelemek istediler. For improving blood pressure, kan basıncını düzenlemek için ya da iyileştirmek için, and blood vessel function, ve kan damarı fonksiyonunu, yani kan basıncı ve kan damarı fonksiyonunu iyileştirmek için. These compounds, bu bileşenler, can be found, bulunabilir, in tea, cocoa and some fruits, çayda, kakaoda ve bazı meyvelerde bulunabilir. The team looked at the results of 145 trials.
Bu ekip 145 denemenin sonuçlarına baktılar. Nasıl denemeler bunlar? Published, yayınlanan denemeler. Between 1946 and 2024, 1946 ve 2024 yılları arasında yayınlanan denemelerin sonuçlarına baktılar. Şimdi bu denemeleri tanımlayan bir relative clause başlıyor ki bunlar studied, inceliyordu. The effectiveness of FLAVAN3 all rich foods. Bu FA, FLAVN3 açısından, 3 all açısından zengin olan gıdaların etkinliğini inceliyordu. Tabi sadece gıdaların değil, gıdaların saymaya devam ediyoruz. Drinks, içeceklerin and supplements ve takviyelerin. Altogether, toplamda over 5,000 people, 5000'i geçik insan took part in these trials. Bu denemelerde rol aldılar. Yani denemelere katıldılar. Took part. The trials varied. Bu denemeler çeşitlilik gösteriyordu. Varied in type, ikisi birlikte, yani tür açısından çeşitlilik gösteriyordu. From single doses taken to measure immediate effects. Yani anında ortaya çıkan etkileri ölçmek için alınan tek dozlardan to neye kadar çeşitlilik gösteriyordu? Bu to EA yönelmesi. Daily consumption for as long as 26 weeks, 26 haftaya kadar günlük tüketime kadar çeşitlilik gösteriyordu. The participants included both healthy people and those with a variety of health problems. Katılımcılar kapsıyordu. Burada both and var. Hem o hem de onu anlamında. Hem sağlıklı insanları hem de çeşitli sağlık problemleri olan insanları kapsıyordu. The researchers found that, araştırmacılar buldular ya da keşfettiler ki, that'i ki olarak da yorumlayabiliriz çevirirken. Daily consumption of FLAVAN3 all rich foods and drinks, bu bileşenler açısından, yani FLAVAN3 all açısından zengin olan yiyecek ve içeceklerin tüketimi, consumption, was associated, ilişkiliydi. Ne ile ilişkiliydi? With a significant decrease in blood pressure, kan basıncında significant, önemli ölçüde düşüşle ilişkiliydi. Which was, ki bu, in some cases, bazı durumlarda, as effective as taking medications, ilaç almak kadar etkili idi. Was.
However, ancak these foods and drinks, bu yiyecek ve içecekler were most effective, en etkiliydiler for people, insanlar için. Şimdi o insanları tanımlıyoruz. Hangi insanlar için en etkiliydiler? Who already had high blood pressure, zaten yüksek tansiyonu olan insanlarda en etkiliydiler. While iken neyken people who already had normal blood pressure saw a little change. Zaten normal kan basıncı olan insanlarda bu noktada biraz değişiklik görülüyordu. The researchers also found that, araştırmacılar aynı zamanda gördüler ki ya da buldular ki taking supplements, takviyeler almak, containing isolated FLAVAN3O compounds, izole edilmiş FLAVAN3O bileşenlerini içeren takviyeler was not as effective as eating foods. Gıdaları, foods or drinks, gıdalar ve yiyecekleri almak kadar etkili değildi. That naturally contained them, onları doğal olarak ihtiva eden yiyecekleri, gıdaları ve içecekleri almak kadar etkili değildi. Bu bileşenlerin izole edilmiş olanlarını, izole edilmişlerini içeren takviyeleri almak. Yani besinlerin içindeki hali daha etkiliydi diyor. The data also showed, veriler aynı zamanda gösterdi. Neyi gösterdi? Bunu anlatan cümleyi that bağlacıyla bağlıyoruz. Burada bir nesne cümleciği başlıyor. Tabii doğal olarak da bir noun clause, isim cümleciği. The data also showed that having FLAVAN3O rich foods, bu bileşen açısından zengin olan foods and drinks, gıdaların ve içeceklerin was associated with, ilişkili olduğunu gösterdi. Ne ile? Improved blood vessel function, iyileşen kan damarı fonksiyonuyla ilişkili olduğunu gösterdi. Which suggests, ki bu gösteriyor ya da ileri sürüyor, suggests that such foods, bu tarz yiyecekler could be used, kullanılabilir, to help maintain cardiovascular health, kardiyovasküler sağlığı sürdürmek için kullanılabilir.
Christine Hayes kimdir o? One of the authors of the study. Bu çalışmanın yazarlarından biri olan Christine Hayes said, söyledi. Burada aktarmalı anlatıma girdiğimiz için that geliyor bağlaç olarak. Reported speech. Incorporating, incorporate eklemek demek. Small amounts of commonly consumed foods like tea, apples, dark chocolate or cocoa powder. Küçük miktarlarda yaygın olarak kullanılan çay, elma, bitter çikolata ya da kakao tozu gibi gıdaları eklemek neye? To your diet, diyetinize eklemek. Could provide enough FLAVN free oils, yeterli miktarda FLAVAN free oils bileşeninden, oils'dan sağlayabilir. And be and bu could and'den sonrasına da etki ediyor. Dolayısıyla and could be an enjoyable way to support your health. Sağlığınızı desteklemenin zevkli bir yolu olabilir. Tırnak içerisinde ifadeler geliyor. Christian Hayes'in ifadeleri devam ediyor. While not a replacement for prescribed medications or medical advice, while tabi burada bir tarafta öyleyken diğer tarafta şöyle anlamında bağlacımız. Replacement for prescribed medications or medical advice, reçeteli ilaçlar ya da tıbbi tavsiyelerin yerini alabilecek bir şey değilken, yani replacement yerine geçmek anlamında, yerine geçebilecek bir şey değilken, including more FLAVAN free oil rich foods, bu bileşen yönünden zengin gıdaları içermek ya da dahil etmek olarak alabiliriz burada include'u. In a daily routine, bir günlük rutin içerisine, could be a valuable addition, değerli bir eklenti, değerli bir takviye olabilir. To a healthy lifestyle, sağlıklı bir yaşam tarzı için. Especially for those, özellikle şu insanlar için, those burada insanlar anlamında kullanılıyor. Ardından da tanımlanıyor bu insanlar. Especially for those with higher blood pressures, özellikle daha yüksek kan basıncı olan insanlar için, he added diye ekledi o. Videomuz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala da abone olmayı unutmayınız diyorum. Herkese tekrar iyi bayramlar diliyorum.